Çanakkale Şehitler Abidesi Yarımada'nın en güzel noktasında konumlanmış olup, Boğaz'dan geçen gemilerin selam verdiği sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da önemli anıtlarından biridir. Bu abide, Çanakkale Savaşları'nda hayatını kaybeden askerlerin anısına dikilmiş, tarihi ve manevi önemi büyük bir yapıdır. Abidenin bulunduğu konum, hem stratejik hem de estetik açıdan özel bir yerde bulunuyor. Boğaz'ın mavi suları ile çevrili olan bu yapı, denizden geçen her gemi tarafından selamlanır. Bu esnada tüm personel güverteye çıkarak abideyi selamlamaktadır. Abide geçildiğinde ise rahat komutuyla selamlama ve tören sona ermektedir. Bu da abidenin sadece ulusal değil, aynı zamanda uluslararası bir saygınlığa sahip olduğunu gösterir.